Merhaba arkadaşlar. Altium Designer ile ilgili oluşturacağım eğitim serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. E, bu e, Altium e, serisinde temel e, devre çizimi, şematik çizim, P C B tasarımı, e, çift taraflı P C B tasarımı veya S M D elemanlarla P C B tasarımı, onun dışında bir elemanın e, şematik kütüphanesi ve P C B kütüphanesi nasıl oluşturulur? Bunlardan bahsedeceğim. E, sıkıcı olmaması adına videolara e, kısa kısa e, temel temel tutmayı düşünüyorum. E, İnşallah dersinizde bunlar e, faydalı olacaktır. Çizimlerde e, işin elektronik tarafından ziyade bir elektronik devreyi Altium'da nasıl çizeriz? E, bunun üzerine duracağım. Yani bizim için e, elektronik devrenin ne olduğu e, veya oradaki bağlantıların ne olduğundan ziyade e, bunun nasıl Altium'da çizileceği önemli. Onu, e, onun üzerinde duracağım. O yüzden elektronik kısmına takılmayabilirsiniz. Bazen e, çok e, yanlış şeyler de görebilirsiniz. Yani sadece sırf bir örnek vermek adına e, elektronikte çok da geçerli olmayan bir e, yapıyı görebilirsiniz. Yani genellikle buna dikkat edeceğim ama e, önceden bilginiz olsun. İşin elektronik kısmına çok takılmayın. Örnek bir e, çizime başlamak için e, basit devre e, buldum. L M yirmi beş doksan altı e, regülatör, e, piyasada çokça kullanılan bir regülatör tipi. Bununla ilgili e, L M yirmi beş doksan altının kendi, yani Texas Instruments'ın kendi sitesinde verdiği örnek şematiği üzerinden devam edeceğiz. Dediğim gibi işin elektronik kısmıyla şu an için ilgilenmiyoruz. Bu şematiği biz Altium'da nasıl çizeriz? Bugünkü video konumuz bu olacak. Öncelikle e, Altium'u temel e, tanıtayım. Altium'u kurduktan sonra boş proje ekranı bu şekilde arkadaşlar. E, sol tarafta projelerin e, kütüp-, e, projelerin göründüğü bir e, bölüm var. Sağ tarafta da diğer her şeyin göründüğü, kütüphanelerin, ayarların göründüğü e, yerler açılıyor. Yukarıda da e, menülerimiz mevcut. Öncelikle bir e, proje oluşturmamız gerekiyor burada Altium'da. File, New Project diyoruz. Yeni bir projeye başlıyoruz diyoruz. Projemizin tipini soruyor. Şimdi Altium sadece bir devre çizim programı değil. Özellikle F P G A ile ilgili birçok ayrı özellik var. P C B kadar. Bununla ilgili seçimler olabilir eğer yüklediyseniz F P G A kısmını. Onun dışında da standart temel P C B kartlar var burada e, kullanılabileceğiniz. Biz kendimiz bir kart tasarlayacağımız için default'u seçiyoruz. Burada projemizin e, adını soruyor. Projemizin adını kendimiz verebiliriz. Ben Altium bir isminde bir proje ismi veriyorum ve e, nereye kaydedeceğimizi, hangi klasöre kaydedeceğimizi soruyor. E, yine ben kendime göre Bir yere kaydedeceğiz. Şuraya kaydetsin. Onun dışında parametreler kısmında sizin e, yapmanız gereken bir işlem yok. Create diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Altium bir P C B projesi, dosya uzantısı da P R J P C B şeklinde gördüğünüz gibi e, buraya oluştu. Ama içerisinde herhangi bir dosya yok. Yani bu proje bir kütüphane projesi de olabilir, bir P C B projesi de olabilir. Hani farklı proje tipleri var. Yani dolayısıyla biz e, ne yapacaksak onu eklememiz gerekiyor. Biz ne yapacağız şu an? Şimdi şematik çizim yapacağız. Dolayısıyla bir şematik dosyası eklememiz gerekiyor. File, New, şematik diyoruz. Altına gördüğünüz gibi eklendi. Öncelikle bu oluşturduktan sonra bunu bir kaydedelim. Save diyorum. Sağ tıklayarak veya C T R L S'ye basarak. E, dosyamızın ismi de aynı şekilde Altium bir olsun. Şematik dosyamızın. Evet. Gördüğünüz gibi e, şematik ekranımız. Şimdi diğer e, hazır şematiğimize bakarak elemanları ekleyelim. Hazır bulunan elemanları. Olmayanları ise e, kendimiz oluşturacağız yavaş yavaş. Yani burada gördüğünüz gibi temel elemanlar var. E, kondansatörler, bir tane diyotumuz, bir tane bobinimiz. E, burada iki direnç görüyorsunuz. Bir tane yine kutupsuz kondansatörümüz var. Ve temelde bir L M yirmi beş doksan altı e, regülatörümüz mevcut. Onun dışında giriş ve çıkış, yani giriş gerilimini ve çıkış gerilimini alabileceğimiz bir eleman bağlamamız lazım. Bu da eğer bir D C jack falan bağlamayacaksak, kablo ile yapacaksak bu işleri ikisine de klemens bağlayabiliriz. Hem giriş için hem çıkış için klemens bağlayabiliriz. Şimdi elemanlara bakalım neler var. Altium'un kendi kütüphanesinde. Altium'un ayrıca bir de arama yeri var. Online tüm elemanlar içerisinde arama yeri var ama şu an onun üzerine gitmeyeceğim. Ben kendi standart kütüphanesinde olanları kullanacağım. Olmayanları kendim oluşturmaya çalışacağım. Direnç kondansatörlerden bakalım. Şimdi zaten e, kütüphane ekranı sağ otomatik açık geldi. E, yoksa da eğer şurada sağ alttaki panels'e tıklayarak panels, components şeklinde işaretlerseniz görürsünüz. Bu kendi kütüphanesinin adı e, şurada gördüğünüz device yazan kütüphane. Bir de bunun e, connectors olanı var. Şu ikisi benim kendi kütüphanelerim. E, size görünmeyecek bunlar. Şu üstteki ikisi standart geliyor. Device ve connectors. Connectors'ta anlayacağınız gibi e, header'lar, e, clements'ler, onların temel örnekleri var. Device'da da temel e, komponentler var. Device'e bakalım o zaman. Direnç, direnç arayalım. Bu bildiğiniz gibi İngilizce olacağı için İngilizce aramamız lazım.
İngilizce'de e, direnç rezistör demek. Resistors. Dolayısıyla R'ye bakalım. R'ye gidelim. Evet, şurada res ile başlayan farklı elemanlar var. Aşağıda bunun e, şematik modelini ve onun altında P C B karşılığını görebiliyorsunuz. Bunlardan e, bize uyan varsa istediğimizi kullanabiliriz. Bunlar ayarlı direnç gördüğünüz gibi. Bize sabit direnç lazım. Bu direnç paketi isminden de anlayacağınız üzere. Buna bakalım şematiği nasıl. Yani tabii bunun bir de ölçülerine de bakmak lazım. Görsel olarak buradan anlamak zor ama e, hani bu da uygun gibi duruyor yani görsel olarak baktığımız zaman. Şuna bakalım. Res bir. Evet, bu bizim e, klasik e, dip dirence daha çok benziyor. Bir de ayrıca ben şu an bu devreyi dip olarak e, tasarlayacağım. Yani bacaklı elemanlarla tasarlayacağım. İleride e, S M D ile ilgili de örneklerle göstereceğim. Şu bizim için uygun duruyor. Ona çift tıklayarak veya böyle sürükleyerek getirebiliriz. İstediğimiz kadar buradan sürükleyip bırakabiliriz veya bu eklediğimiz kopyala yapıştırla ekleyebiliriz. Direnç değeri bir K olarak geldi. Önemli değil. Bunun değerini değiştirebiliriz biz istediğimiz zaman. E, iki tane direncimiz vardı. İki direnci ekleyelim. Onun dışında kondansatörümüz, kutuplu ve kutupsuz kondansatörlerimiz vardı. Kondansatör kapasitör demek bildiğiniz gibi. C'ye bakalım burada mevcut var mı? Evet, kutupsuz kondansatör var. Kılıfına da bakalım. Yani temelde bizim dikdörtgen prizması şeklinde olan e, kutupsuz kondansatörümüze benziyor. Bunun üzerinde modifikasyonlar yapabiliriz ama e, yaklaşık olarak tuttuğu için bunu direkt kullanabiliriz. Bir tane kutupsuz kondansatörümüz vardı. Rastgele bir yere ekledim. Kutuplular e, polarize diye geçer. Zaten burada da cap pol yazıyor. Bunlara bakalım. Bunlardan işimize yarayacak olan var mı? Bu da yar yarayabilir gibi duruyor. Şuna bakalım. Bununki biraz daha farklı tipi. Evet. Bu S M D. Dolayısıyla en uygun bu var. Buna e, devre çiziminde bakarız. Uygun değilse tekrar çıkarır, yenisini çizebiliriz. O yüzden bundan ekliyorum iki tane. Tabi bu uymama ihtimali çok yüksek. Bizim kullanacağımız kondansatörün değerine ve gerilimine göre e, bildiğiniz gibi fiziki büyüklüğü değişiyor. Genişliği ve yüksekliği değişiyor. Yani büyük ihtimalle uymayacak ama biz şu an temel bir devre çizimini amaçladığımız için e, şu an için kullanılabilir. Onun dışında e, klemens ekleyelim iki tane giriş ve çıkış için. Konnektör kütüphanesine geldim. Bakalım bize uygun bir şey var mı burada? Headers'lar var. Bildiğiniz e, bunlar header. Onlusu örneğin. Kılıfı da şu şekilde. Normal header iki ekleyebiliriz. Veya Clemens terminal blok, yani şeyde bildiğiniz, Proteus'ta bildiğiniz terminal blok gibi bir şey de bulabilirsek ekleyebiliriz. Yok. Öyle bir şey eklememişler. Dolayısıyla yine bunun çizimiyle şu an için uğraşmamak için header iki ekleyebiliriz.
iki çarpı iki var. iki çarpı iki dik var. Buradan bize en uygun. Şurada bakın header iki var. Normal header'ımız. Bunu kullanabiliriz. Bir tane giriş için, bir tane çıkış için ekliyorum. Tekrar şemamıza bakalım. Burada L M yirmi beş doksan altıyı bulamayız zaten. Özel bir şey olduğu için. Diyot bulabiliriz ve bobin bulabiliriz. Onlara da bakalım. Diyot, diode diye geçiyor İngilizce'de. D'ye gelelim. Ha, bu burası connectors, pardon. Device'e geliyoruz. Diode'ye bakalım. Evet, burada çeşitli temel diyotlar var. Burada şimdi tabii ki bizim için aslında önemli olan P C B tasarımda P C B kılıfı. Çünkü burada bir simülasyon yapmayacağız. Yani P C B kılıfı bizim gerçekte kullanacağımıza tutuyorsa şematiği farklı olsa bile biz bunu kullanabiliriz. Çünkü gerçekte o devreyi lehim yapacak olan biziz. Dolayısıyla burada elimizdeki olan diyota uyan bir kılıf seçersek problem yaşamayız. Yani bir N dört bin bir normalde bu devrede kullanılmaz. En başta dediğim gibi. Çünkü buradaki diyotun hızlı diyot olması lazım. Ultra fast bir diyot olması lazım. Ee, anahtarlamada kullanıldığı için. Ee, yani bir N dört bin biri burada kullanırsak sağlıklı olmaz ama kılıfından dolayı kılıf tutacağı için kullanabiliriz. Ee, başka burada U F serisi zaten bulamayız. Dolayısıyla direkt bunu kullanalım çizmek için. Bobine bakalım. Inductors diye geçiyor bobinimiz. S M D bir tipte bobin. Ayarlı tip diyor, bakalım. Şematiğine evet, biraz farklı. Iron demiş. P C B'sine bakalım. Yani bu da büyük ihtimalle gerçeğe e, göre tutmayacaktır. Çünkü genelde eğer yeşil tipteki bobinlerden kullanırsak biraz daha dar bacaklı, hani kondansöre benzeyen bir tipi var. Ama yine e, kullanabiliriz yani örnek bir devre tasarladığımız için. Bir tek şu an e, L M yirmi beş doksan altı kaldı galiba, evet. Şimdi şu şekilde yapacağım. Bu devrede e, L M yirmi beş doksan altıya kadar olan e, çizimleri e, tamamlayacağım ben. Sadece L M yirmi beş doksan altı eksik kalacak. Daha sonra bir sonraki videoda bunun şematik ve P C B karşılığının oluşturmasını göstereceğim. Videoyu çok uzatmamak adına. Şimdi elemanları bu sırayla yerleştiriyorum ve çizimini yapıyorum. Bu bizim giriş klemensimiz olsun. Şimdi bunun yönünü değiştirebiliriz istiyorsak. Yani sola doğru bakıyor. Bunu tutarak, yani farenin sol tıkıyla tutarak space'e bastığımız zaman doksan derece sürekli döner şu şekilde. Böyle döndürebiliriz. Veya X ve Y'de aynalayabiliriz. Yine fareyle tutarken X'e bastığımız zaman X ekseninde şu şekilde. Y'ye bastığımız zaman da Y ekseninde aynalamasını yapabiliriz. Şu şekilde bizim için uygun.
Şunu sağa alıyorum. Ee, giriş klemensimizden sonra bir tane kutuplu kondansatörümüz vardı. Şunu kullanabiliriz. Yine space'e basarak döndürdüm. Daha sonra L M yirmi beş doksan altımız vardı. Onu şu an çizmiyorum. L M yirmi beş doksan altının çıkışında diyotumuz var. Göz kararı bir ekledim. Diyotun e, katot ucunda bir tane bobinimiz var. Onun çıkışında kutuplu kondansatörümüz var. Ve bir de e, bu bir ayarlı L M yirmi beş doksan altı olduğu için gördüğünüz gibi şurada ayarlı tipini kullanıyoruz. Sabit çıkış değil de ayarlı çıkış kullanıyoruz. E, dolayısıyla feedback almamız gerekiyor şu bacağından. Bunu da iki tane e, dirençle yapıyoruz. Gerilim bölücü yaparak. Gerilim bölücüyü de şuraya çizebiliriz. Birinci direncimiz bu olsun. Buna seri bir direnç daha ekliyoruz. Bu ikisinin arasından da L M yirmi beş doksan altıya bağlantı yapmamız gerekiyor. Şurayı biraz daha açayım. Onun yanına bir tane kondansatör göstermiş. Bunu bağlamak zorunda değiliz ama daha sağlıklı bir çıkış alabilmek için bağlarsak iyi olur. Çıkışa da yine bir tane klemens ekledim. Şu an bir e, işaretleme kullanmayacağım. Doğrudan çizim yapacağım. Bu aralardaki bağlantıları çizmek için place wire kullanıyoruz. Burada bir de e, kelimelerin altında alt çizgiler var gördüğünüz gibi. Bunlar onun kısa yolunu gösteriyor. Örneğin ana ekrandayken place'in kısa yolu P. P'ye bastığım zaman place burada açılıyor. E, wire'ın yani kablonun kısa yolu da gördüğünüz gibi W. W'ye bastığım zaman da o kısım aktif oluyor. Dolayısıyla ben bu ekrandayken P W yaptığım anda direkt çizim ekranı görüyor. Şu an gördüğünüz gibi farenin ucu çarpı işaretine döndü. Şu an çizme modunda çizim yapabiliriz. Şu an mevcut olan çizimlerden bazılarını yapayım. Şu şekilde. Oldu mu? Olmadı. Ters oldu. Üst tarafı artı kabul edelim. Alt tarafı eksi kabul edelim. Dolayısıyla şuradan artıdan bağlıyoruz. Şurası G N D olacak. Ee, şurada L M yirmi beş doksan altımız var. Onun çıkışında diyottan bobine, bobinden direnç, pardon, geri almak için C T R L Z yapabiliriz. Bobine, bobinin çıkışından direnç gerilim bölücüsüne, buradan da kondansatörle bağlıyoruz. Şu iki arasındaki bağlantıyı yapalım şu şekilde. Yine şunların ikisi de G N D'ye bağlanacağı için şu şekilde bağlayabiliriz. Burası yine G N D'ye bağlanacak. Buranın çıkışı da klemensimize, çıkış klemensimize bağlanıyor şu şekilde. G N D'de e, direkt tabii ki kabloları bağlayabiliriz aynı şekilde ama kısa yolda kullanabiliriz. Kısa yolda göstereyim. Şurada e, G N D PowerPort var. Bunun üzerine sağ tıklarsanız diğer PowerPort'lar da gelir. Artı beş, artı on iki. Bunların isimlerini de değiştirebilirsiniz. Bunlar örnek olarak eklenmiş şeyler. G N D ekleyelim. Nereye ekleyelim? Giriş klemensine G N D'yi tanıtalım. Daha sonra diğer G N D olması gereken yerlere bunu kullanalım direkt. Bu bir G N D. Burası G N D. Buraya G N D gelecek. Buraya gelecek ve en sonunda buraya gelecek. Yani buradan hepsine kablo çekmek zorunda değiliz. Bu şekilde G N D sembollerini kullanarak şematikte bağlantıları yapmış oluruz. Zaten bu şekilde kullanılması da gerekiyor. Öbür türlü devrelerimiz çok karmaşık hale alır. Anlaşılamaz olur. İyi bir tasarımın başkası tarafından rahatlıkla anlaşılabilmesi gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi L M yirmi beş doksan altı kaldı. Bir de şematiğimize bakalım tekrar. Evet, L M yirmi beş doksan altımız kaldı. Geri kalan elemanlarımız tamam. Burada şematikle ilgili temel birkaç bir şey daha gösterip videoyu tamamlayayım. Bir sonraki videoda şematik çizimi göstereyim. Burada e, annotate dediğimiz işlem var arkadaşlar. Bu nedir? Gördüğünüz gibi şu e, designator dediğimiz isimler hep soru işareti, yani bir numara verilmemiş bunlara. Devrelerde dikkat etseniz R bir, R iki şeklinde numaralar e, verilir. Bunları tabii ki tek tek elle de yapabilirsiniz ama otomatik yapma şansımız var. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Tools kısmına geliyoruz. Annotation kısmında Annotate Schematics diyoruz. Şu şekilde ekran açılıyor. Sol tarafta hangi mantığa göre numaralandırma yapsın? Soldan sağa, yukarıdan aşağı şeklinde mi? Veya hani şunlardan farklı seçenekleri seçebilirsiniz. E, genel olarak çok önemli değildir bu yani genel e, tasarımlarda. Hani şu bence ideal bir seçim. Onun dışında sağda e, hem isimli olanlar hem de isimsiz olanları gösteriyor. Biz hiç isim vermediğimiz için şu an hepsi isimsiz soru işareti olarak gösteriyor. Bunu e, isimlendirebilmek için update diyoruz. dokuz tanesi değiştirildi diyor. OK diyoruz. Bu değişiklikleri uygulamak için ise accept diyoruz. Accept changes. Bu ekranda e, yaptığı değişiklikleri bize tekrar gösteriyor, teyit ettiriyor. Validate, evet doğrula ve onayla diyoruz. Execute, işle yani, gerçekleştir. İlk tıkladığımız buton validate, execute da gerçekleştir anlamına geliyor. Validate, e, hani burada validate yaptığımızdan sonra hepsine tik görmemiz lazım. Bir hata, bir olumsuz bir durum olursa burada onu gösteriyor. E, validate'i tıklamak zorunda değilsiniz. Direkt execute diyerek yapabilirsiniz ama bir hata varsa bunu e, göremeyeceksiniz. Execute diyoruz. Evet, bitirdikten sonra ikinci tikler geliyor. Bütün bu değişiklikleri uyguladı. Tekrar close diyoruz ve gördüğünüz gibi değişiklikler burada görüldü, isimleri. Soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağı doğru bu değişiklikleri yaptı.
Burada değerler dediğim gibi şu an için bizim için önemli değil ama değerleri değiştirmek isterseniz şuradan örneğin devrede bize ne vermiş? yirmi yedi mikrofarad ve üç yüz otuz mikrofarad demiş. Aynı değerleri buraya yazalım. yirmi yedi mikrofarad ve üç yüz otuz mikrofarad. Çift tıklarsanız şu şekilde sağda bunun ayarlar ekranı açılır. Buradan da yazabilirsiniz. üç yüz otuz mikrofarad şu bölgeye yazdım. Yine farklı parametreler var. Bunları yeri geldikçe öğrenirsiniz. Direnç değerlerimiz üç nokta sıfır dokuz kilo ohm'a bir kilo ohm şeklinde belirlenmiş. bir kilo ohm zaten burası aynı. Burasını da üç nokta dokuz kilo ohm olarak güncelleyebiliriz. Buradaki kondansatörümüze bir nokta iki nanofarad, bobinimize de otuz üç mikrofarad demiş. otuz üç mikro henry pardon farad değil. Kondansatörümüze de bir nokta iki nanofarad yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu tamamlayalım. Bir sonraki videoda e, L M yirmi beş doksan altı üzerinden bir kütüphane, şematik kütüphanesi ve P C B kütüphanesi, belki bunları ayrı ayrı video yaparım. Nasıl çizilir? Bunları göstereceğim. Görüşmek üzere.